Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu üçüncü deneme. Çektiğim videoyu kayıtları pusucu yüzünden siliyorum. Bu üçüncü deneme. Üçüncüsünde başarabilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım, haydi arkadaşlar. Yargı devam yapmaya çalışacağız. Üçüncü şansımız, üçüncü denememiz. Bakalım bu kez başarabilecek miyiz? Böyle videonun gelmesi için arkadaşlar videoyu beğenerek atmayı unutmayın. Facebook kanalımızı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan takip ederek, destek vererek bize destek verebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hepinizi iyi seyirler. Yanımda Doğan kardeşim var yine arkadaşlar. Video çıkarmaya çalışıyorum YouTube kanalına. Abone olursanız sevinirim. Ücretsiz bir destek, destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Atladın mı lan?
Atladım.
Evet abi şimdi açacağım videoyu. Videoyu da açacağım ben. Adam var.
Videodayım ben.
He?
Videoda bir daha ağzın boşluğunu görsem sana sorarım o zaman.
Tamam adam var.
Yok.
Bundan da Aga'dan geldi. Ne numaranı? Aga'dan Aga'dan geldi. Ne yapayım?
Videodayım, ağzını boşluyorsun.
Aga'dan geldi ne yapayım?
Şu alışkanlığını bir kere bırak.
Adam var lan burada.
Yok.
Adam var burada.
Nerede adam var?
Evet dedi geliyor.
Benim, benim ayak sesim diyor.
Yo.
Ben görmedim adam falan. Tamam. Ayak sesi geldi.
Evet dedi var burada.
Dur.
Ben ayak dedi var değil mi?
Bu botçuk kat, botçuk arkadaşımız cesaret yemiş.
<laughs>
Bu cesaret yemiş, bana yaşıyor.
O da arkadaşlar potunu arkadaşını bırakmıyor ne yapacak? Arkadaşını bırakmıyor. Arkadaşını bırakmıyor. Ben yine de arkadaşını bırakmam diyor arkadaş. Hmm.
Ben de arkadaşımı bırakmam diye. Hmm. Senin dertlerin botta doğru ben. Botta senin dertlerini bırakmıyor yani.
Bir rahat bırakın, bir yutumu yapayım botçuk ya.
Nihat bırakmıyor adını.
Bir yutumu yapayım ya. Yut yaptım adınız.
Botlar seni rahat bırakmıyor. Ben doğru. Botlar seni dertlerle. Botlar seni dertlerle. Botlar seni rahat bırakmıyor. Hmm. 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 Ha, bir M dört mü? M dört mü yok? M dört, M dört, M dört, M dört. Bir de karıyı arayacağım ben ya. Karıyı arayacağım. M dört abi. Her deninde M dört mü, M dört mü var? M dört mü lan, M dört mü var ya?
Videoya emek veriyorsa arkadaşlar. Video çıkarmaya çalışıyorum. Emeklerimin karşı, emeklerimin karşılığını alırım arkadaşlar. Bir beğeni, bir ikinizi alırım. Ters atanlardan hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Düz iki atarsanız sevinirim.
Botu bana bak.
Nerede bu? Geldim geldim. Ya geliyorum geldim diyorum vuruyorsun.
Tamam der, derin nereden adam adam öldürdüm. Hep dene var attım, hep dene var attım ben.
Tamam ben videodayım biliyorsun değil mi?
Hep ben dene var attım botların. Hep farkında var değil mi?
Videodayım biliyorsun değil mi?
Ben biliyorum, farkında biliyorum, hep dene var attım. Abi de üç seviye çanta var, üç seviye çanta yok mu?
Bende var yüz seviye.
İddia, iddia almayacağım ben, bana doğru değil mi?
Tamam karışmıyorum ben.
Tam derim, biz demiyorum, iddia almayacağım ben. İndirim olmayacak mı?
Karı var, karı karı, karı var. Karı vereceğim.
Yok. D B var bende.
Ne?
D B var bende. D B.
Ya M dört bulamadım ya. Yani yanıyor bunu ya. Her zaman M dört oluyordu. Şimdi bak M dört olmuyor ya. Otomatiğe tıklıyor lazım, otomatiğe. Bana ne zaman M dört vereceğim? M dört vereceğim bana. Oo, M dört ne zaman vereceğim bana? İlk zaman vermeyeceğim bana M dört. Öyle bana ne zaman M dört vereceğim? M dört buldun mu abi?
kırk altı K var. Yok.
Ha tamam M dört. M dört ben açacaktım da sana.
Tam alışveriş yapmaya gidiyordum.
Ne?
Tamam sen al M dördü, ben alışverişten alırım.
Ben arıyorum, ben arıyorum, ben tam olarak. Arıyorum ben bunu.
Al Doğan, al al. Ben alışverişten aldım zaten. Bana dürbün yazdım şimdi.
Dört de bir lazım. Üç, üç bir mi lazım?
üç var bende.
Üç var mı sende?
Var üç.
Üç ben takacağım, dört açacağım.
üç var bende.
Ben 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 vereceğim. M dört vereceğim. Dört vereceğim. Sen bana adam mı lazım bana?
Bende var elli kuruş atılmış Doğan.
Evet, ben öyle ne açarım ya. Ne açarım ben unuttum ya. Hmm, ben böyle hep yargı lazım zaten. Hep benim bana bana. Zaten hep dün öldürdüm zaten.
altı x buldum, iyi. altı x. Dur. Tamamdır. Şu altı x'i üçe çekeyim ben.
Adamın bütün adamı sana bırakayım. Onu ben adamı öldürmeyeyim o zaman.
Hadi gel lan.
Sen durun orada abi kendi.
dört.
Tam yarısında bana bana da ben ben de alayım.
Yana Yanardağ'da yargı yapmaya çalışacağım. Bakalım. Size de bir B bir iki atmanı size de bir iki atmak düşer arkadaşlar. Ali Garmay gel benimle.
Orada üzerinde drop var orada.
Olsun diyor. Daha demin A V M aldım, kullanamadım A V M'yi. Nerede bu?
Niye?
Yok bir şey yoktu.
A V M aldın mı? A V M mi aldın?
A V M aldım, kullanamadım daha demin.
Hmm, hizmet, hizmet ne diyeyim? Durlama edin vermiyor ne olacak? Durlama edin verdiler adam durlama edin vermiyor ne olacak?
Hadi gel benim yanıma.
Bileyim A V M aldığını gördüm de durlama edin vermiyorlar.
Benim oynadığım silahlar genellikle dört yüz on altı T B akıbette arkadaşlar. Normal klasik maçta mini M dördü severim. Mini'yi otomatik olarak kullanırım ben resmen. Seri atış gibi seri atış olarak kullanırım mini'yi. Bu çantayı açmışlar.
Bir de cenaze olmuş herhalde. Bir de cenaze olmuş. Hatta tabi dolaptan cenaze olmuş bir tane.
Gördüm.
Bir de cenaze olmuş.
Dipçik var mı M dördün sende?
Benim düdük yok bende, lazım bana. Adamda mı var?
Bana dipçik yaz.
Hı?
Bana dipçik yaz. Hadi gel benimle.
Ben arayacağım onu gel.
Alana gidiyorum gel.
Ben ne kadar arayacağım neden?
Nerede bunlar şimdi ya? Karşıda araba var.
Araba ara, aranda biraz. Aranda o.
Anladı ki alan dışı. Alan dışı. Sakın düşeyim deme. Sakın. Ana. Şey verdi, tepeye verdi gel.
Evet tadı o ya bilere.
Ne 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 ne.
Evet tadı o.
Çık. Of.
Tepede deresiz.
Tam gördüm ben onu. Aa, yemin ederim arkadaki.
Ya arkadaş biraz tadı o dinle biraz bu.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Yine pusucuya gittik. Yine pusucuya gittik. Yine pusucuya gittik. Kendinize bakın.
Ben biraz tadı o dinle biraz.
Hoşça kalın. Dostça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Seviyorsunuz arkadaşlar.
Bu bu nereden?